Düşman olunca benim. Sen çok gel. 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 Gel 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 gel. Gel. Biz sadece ikimiz mi olduk? Olur. Diğerleri alırız ama altmış üç kişi gelir kanka. Ee, atıyorum atıyorum net. Ben bunu da net atıyorum. Ben bunu da net atıyorum. Ama ben kayıtta değilim. Neyse senin ölüşünü atarım. Kanka ben kaydı açıyorum. Kanka yeter ama bu nasıl bir şans? Arkadaşlar arkada, arkadaşım şahit. Az önce arda arda üç E S attım. Şahitsin değil mi? Seni hemen siliyor. Gel lan buraya. Arkadaşlar. Tekrar bir kayıtsız girelim dedik. O göz atıyor. Ben H S atıyorum. Çok iyi ya. Bak kaydı açtık bizim eğime bak. Kaydı açtık eğime bak. Kaydı açtık eğime bak arkadaş. Ver kanka. Ver kanka. Verme kanka. Biz arkadaş. Arkadaşlar klan kurmayı plan planlamıyoruz arkadaşlar. Biz bu kanalı da şimdi kapatıyoruz. Şaka arkadaşlar. Biz klan kurmayı planlıyoruz. Ya vurma artık. Bir, bir şey anlatıyorum. Of. Oturttum. E, bir şey anlatıyorum.
Lan isteyenler gelsin, altmış üç kişiyiz. Çok güzel bu arada. Acayip iyi bir rakam. Nasıl karıştırırım. Büyüyeceğiz biz de. Biz de büyüyeceğiz. Biz yeniyiz daha. Evet. En çok da o şey videosu. Neyse boş verin. Azıcık küfürlü videoları. Ama olsun. Bir de arkadaşlar ekip toplayabiliriz belki. Kara gibi falan. En son abone olanlara. En son abone olanlarla. Çeteye falan atabiliriz. Aynen. O da bizden arkadaşlar. Merak etmeyin, o da bizden değil. Ay bizden. O da. Zaten biz, o da kartı sıçtığımız için. Kanalın sahibi benim. O benim doğum. Ama Doğan benden iyi oynuyor. Doğan bir dur, bir şey anlatıyor. Bir şey anlatıyor. Gel lan. Bu benden iyi oynamıyor. Ben oy, oy- arkadaşlar kanalı kapatmak durumu yok. Yani yani böyle küçük olarak adam. Asla devretmeyeceğim. Bunu bil. O altmış üç abone benimdir. Tak. O gel bir vuruş mu var? Wow, wow. Arkadaşlar vuruşa bakın. Bak, arkadaşlar üç saat vuruş yapmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, arka burası yok. Arka, bura böyle bir şey yok arkadaşlar. Kurgu. Gold için at. Arkadaşlar inter ar, in, a, a, he. Arkadaşlar taba gelirim arkadaşlar. Arkadaşlar gel lan buraya. İşte geliyor. Kaçma kovala. Ay bomba. Ya bak.
<laughs> Ben de lan ya hayır. Bana yapma böyle şeyler bir daha. Sen yiyeceksin şimdi onu. İşte gidiyor özel harekat. Evet arkadaşlar, bugün de arkadaşıma tava atıyorum. Az önce de attım. Az önce kayıtta değilim, yine attım. Yani bekliyoruz arkadaşları. Arkadaşım değil. Arkadaşım değil. Patronum. Bak B G. Bak. Ya bak. <laughs> Allah düzgünce B G ve şeyi. Ay B G demişim. A M R'yi. Al dedim sana. Sana al dedim. Sana al dediğimde beni dinlemedin. Sana al dedim. Sana al dedim ben sana. Git şimdi A M A M R'ni al. Patronum. Patronum. Patronum diyeceksin. Süper. Kanka. Taşla. Tamam, okey de bak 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 bak. Power. Power Ranger. Kanka ben Power Ranger dinlerken ben Power Ranger dinlerken vurulsun saymam. Saymam yani.